Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrardan selamlar, saygılar. Arkadaşlar, bu videomda Glory ile ilgili, kickboxla ilgili bilgiler paylaşacağım. Bununla ilgili çok fazla yorumlar da geldi. Hani sürekli boks haberleri yapıyoruz. Bu da önemli bir maç tabii ki. Bununla ilgili de son 4-5 gündür taraflar neler konuştu, tartıda neler yaşandı, onları kısa kısa sizlere aktarmak istiyorum. Bu arada maçı nerede izleyeceksiniz sorusu geliyor. Arkadaşlar, maç DMAX'tan canlı yayınlanacakmış bugün 21.30'da. Bilgehan Bey de zaten bunu kendi sosyal medya hesabından da paylaşmış. Dolayısıyla DMAX 21.30'da DMAX'tan izleyebiliyorsunuz. Ve ben son rakipler, taraflar neler konuştu. Bir de iki tane Türk sporcumuz var. Dün ben onların isimlerini de paylaştım sizlerle. Murat Kepenek var, Ertuğrul Bayrak var. İki de Türk sporcumuz var. Onlarla ilgili de bilgileri sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Tabii şunu ifade edeyim. Bokstaki gibi çok fazla böyle bir otorizer olmuş bir sistemi yok. Gerek Glory'nin olsun, kickbox'un, gerekse UFC'nin, boks gibi böyle çok fazla bilgilere ulaşmak biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar ama son 4-5 gündür neler olmuş, maçtan önce neler konuşulmuş, bunları sizlere aktarmak istiyorum. Kendi yorumumu da en son ben özellikle bir şeyler söylemek istedim. Onu da en sonuna bırakmak istiyorum videonun. Arkadaşlar, şimdi öncelikle profillere bir bakalım. Rico'dan başlayalım. Rico Verhoeven toplamda 55 maç yapmış arkadaşlar. 10 mağlubiyeti var, 16 knockout'u var. Tabii ki bu toplamdaki maç, bu zamana kadarki kariyerinde yapmış olduğu maç. Glory rekoru ise Glory'de yapmış olduğu maçlar 18 maçı var. Bir tane mağlubiyeti var Semmy Schilt'e karşı, zannediyorum 2012'de olması lazım. Evet, 2012'de Semmy Schilt'e kaybetmiş arkadaşlar. Unanimous decision'la, hakem kararıyla kaybetmiş. Knockout olmamış. 6 tane de knockout'u var. Knockout oranı düşük bir boksör, onu söyleyeyim. Yani dünya genelinde, Avrupa'da da yorumlar bu şekilde. Badr Hari'ye baktığımız zaman Badr Hari normalde 106 maçı var. 13 mağlubiyeti var. 92 de knockout'u olan bir boksör. Tabii ki bu Badr Hari'nin Glory'deki ikinci maçı. Onu söyleyeyim. Birinci maçını biliyorsunuz zaten. Kolunda oluşan sakatlanmadan dolayı devam edememişti. Tabii ki bir de şunu ilave edeyim arkadaşlar. Badr Hari Glory ile 6 maç imzaladı. 6 maç sözleşme yaptı. Dolayısıyla bu da 6'nın biri oluyor. Bugünkü yapacağı maç, 21 Aralık'ta yapacağı maç 6 maçın birisi oluyor. Dolayısıyla bu maçtan sonra Badr Hari'nin 5 maçı daha olacak Glory'de. Tabii bununla ilgili açıklamalar var. Öncelikle ben Rico'nun açıklamalarını anlatmak istiyorum. Rico konuştu, Badr Hari konuştu, yine tekrar Rico konuştu. Bunları sizlere anlatacağım. Rico'nun ilk videosundaki konuşması şu. Zaten geçtiğimiz yıl Eylül'den beridir henüz maç yapmamış Rico. Evet, 29 Eylül'de en son ringe çıkmış ve bu zamana kadar dedi farklı projelerimiz vardı. Bu maç dedi çok önemli bir maç ve bu maçı tekrardan dedi kazanacağıma inanıyorum dedi. Bu arada bazı yorumlar yapılmış, hani maçın 5 round maç yapılabilecek mi? Ben dedi hani Badr Hari'nin 5 round maç yapacağını düşünmüyorum ama dedi gerekirse 5 round maçta yaparız dedi. Bu arada burnundaki sakatlanmayla ilgili konuştu. Yani o zaten dedi idmanda olmuş bir problemdi. Ve maç esnasında da tabii ki darbe aldığı zaman burnunda biliyorsunuz bir açılma olmuştu. Dolayısıyla kendisine çok güveniyor. Bu maçın olması gerek. Bu maç bir an evvel olsun ve iyi olan kazansın gibi açıklamalarda bulundu. Daha sonra Badr Hari bazı açıklamalarda bulundu. Badr Hari kısaca şunu söyledi. Ben dedi Rico'nun bu zamana kadar yapmış olduğu maçlardan hiç dedi etkilenmiyorum. Çünkü dedi ben bu zamana kadar Rico'dan daha iyi adamlarla dövüştüm. En iyi adamlarla dövüştüm dedi. Yani Semmy Schilt'i örnek gösterdi. Bu işin en tepesindeki adamlardan biri. Alistair'i örnek verdi. Peter Aerts'tan örnek verdi. Ray Sefo'yu ben dedi knockout ettim. Ben dedi en iyi adamları knockout ettim. Dolayısıyla dedi Rico'nun dedi profili ve Rico beni dedi çok ilgilendirmiyor. Şanssız bir şekilde sakatlanması sonucu devam edemediğini söyledi. Tabii ki devamında da bu maçın çok farklı olacağını söyledi Badr Hari. Ve bu maçta gerçekten tarihe geçeceğim dedi. Ve ben öldükten sonra insanlar, ben istiyorum ki insanlar benimle ilgili konuşsunlar. İnsanlar benden bahsetsinler. Onu istiyorum dedi ve bu maçtan sonra da tabii ki bu 6 maçın birisi dedi. Yine diğer 5 maçlarımızda da dedi gerek Glory'e gerekse de dedi kendim için çok güzel maçlar çıkartacağımıza inanıyorum dedi. Kesinlikle birinci veya ikinci roundda ben Rico'yu yakalayacağıma inanıyorum dedi. Tabii ki ben insanları knockout ediyorum diyor Badr Hari. Evet, knockout oranı yüksek olan bir boksör. Dolayısıyla birinci veya ikinci roundda Rico'nun işinin biteceğinden bahsediyor arkadaşlar. Yine ben bir başka videoya geçiyorum şu anda. Orada neler konuşmuş onları sizlere aktaracağım. Arkadaşlar Ertuğrul Bayrak konuştu maçtan önce. Ekran görüntümde de görüyorsunuz zaten. Ertuğrul Bayrak ve Ertuğrul Bayrak'ın antrenörü Azat Soufi antrenörü, isimleri yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Antrenörü ve kendisi konuştu. Bu maça çok iyi hazırlandığını söyledi. Ve rakibini asla küçük görmediğini, asla aşağılamadığını söyledi. Rakibini çok önemsediğini söyledi ve çok iyi bir şekilde bu maça hazırlandım ve iyi bir sonuç alacağıma inanıyorum dedi. Antrenörü Azat'la daha önce de birlikte çalışmışlar. Önemli antrenörlerimden birisidir dedi. Ve birkaç yıldır ayrılmıştık ve bu maçta tekrar dedi birlikte çalışıyoruz. İyi bir şekilde idman yapıyorum dedi. Ve ben bu maçta Türkiye'yi temsil ediyorum. Ailem Türkiye'li. Ben Hollanda'da doğdum ve ben kendimi Hollandalı hissediyorum dedi. Böyle söyledi. Söyleyebilir. Detay bunlar önemli şeyler değil benim için. Dolayısıyla bu maça iyi bir şekilde hazırlanmış. Orta siklette mücadele verecek. 85 kilo. Rakibi Alex Pereira konuştu. Alex de bu maçın gerçekten çok güzel bir maç olacağını söyledi. 30 bin kişinin karşısında maç yapmak gerçekten çok heyecan verici dedi. Glory gibi bir organizasyonun kartına çıkmak büyük bir onur, bir şereftir dedi. Güzel bir maç olacaktır. Bu benim Hollanda'daki 3. maçım olacak gibi açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Tabii başka neler söyledi? Ha, iyi bir şekilde hazırlanmış. Bu arada Azat da çok emin. Hani bu maçta dedi Ertuğrul çok iyi bir performans gösterecektir. Buna dedi ben inanıyorum gibi açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Tabii ben bir sonraki dövüşçüyle ilgili şimdi haberi vereceğim. Arkadaşlar Rico tekrardan konuştu. Çünkü parça parça veriyorum, kusura bakmayın. Yani ulaştığım şeyleri, haberleri size ekleme yapıyorum parça parça. Rico tekrardan konuştu. Rico maçın olacağı arenadaydı. Büyük bir arena. 30 bin kişi izleyecek. Gerçekten hani kickboksa göre, hani boksta oluyor bu tür büyük arenalar ama kickboksa göre gerçekten 30 bin bana göre çok büyük bir arena. Burada bazı açıklamalarda bulundu. Tabii ki dedi bir yıldan fazladır ringlerden uzaktayım ama hiçbir zaman idmanlarımı aksatmadım dedi. Çünkü her an her şeyin olacağı bellidir. Dolayısıyla sürekli hazır olmamız gerektir gibi açıklamalarda bulundu. Tabii ailesi var bu arada. Bu arada 2019'un kendisi için, yani bu yıl kendisi için çok fazla yoğun, meşgul geçmiş bu zamana kadar. Projelerim vardı dedi. Artık Bu projelerde muhtemelen herhalde 2020 yılında yapacağı maçlarla ilgilidir diye düşünüyorum. Tabii burada yine Badr Hari ile ilgili ilavelerde bulundu. İşte Badr Hari zorda kaldığı zaman dedi ya vazgeçiyor veya dedi diskalifiye oluyor dedi. Bir şeyler yapıyor. Diskalifiye oluyor ve güzel bir maç olacak. Ben maçın olacağı bu günü dedi dört gözle bekliyordum gibi açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Tabii bu video 3 gün önce çekilmiş bir video. Yine devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ekran görüntümde de görüyorsunuz Cihad Kepenek konuştu. Daha doğrusu yanındaki kişi antrenörü zannediyorum. Hollanda'da onun yanında kalıyormuş. Cihad Kepenek de 120 kilo çıktı tartıda. 22 maçı var, 5 mağlubiyeti var ve 15 knockout'u var. Bu da Cihat'ın Hollanda'daki ikinci maçının olduğunu söylediler. Daha önce de Hollanda'ya gelmiş. 6-7 haftadır bu maça hazırlanıyormuş Cihad Kepenek. Badr Hari ile de sparringler yapmış bu maça. O şekilde hazırlanmış. İyi bir şekilde hazırlandığını söylüyor ve çok güzel bir sonuç alacağımıza inanıyoruz dedi. Bu arada sunucu bir de Cihat'a sordu. Sen hiç gülümsemez misin? Biraz gülümse dedi. Çok dedi hani böyle çok asık suratlı, sert duruyorsun. Böyle de bir espri de oldu. Tabii ki önemli isimler var arkadaşlar. İsrail'den var yine Itay Gerson diye bir dövüşçü var hafif siklette. Yine o da mücadele verecek bu akşam. Tabii ben anlatmaya devam ediyorum. Başka kimler neler konuştu onları sizlere aktarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Remy Bonjasky konuştu. 3 sefer Dünya Ağır Siklet Kickbox şampiyonu oldu. Ben daha önce Badr Hari ile de dedi 2 maç yaptım. Badr Hari çok güçlü. Tekniği yani Rico'dan daha iyi bir tekniği var dedi. Dolayısıyla önemli isimlerle maç yaptı. Ve tecrübeli bir boksördür dedi ve bu maça Badr Hari belki dedi 10 round maç yapabilecek şekilde dedi hazırlandı. Kondisyonundan bahsediyor. Dolayısıyla Badr Hari'nin ben 10 round maç yapacağına inanıyorum dedi. Kondisyonunun yüksek olduğundan bahsetti Remy Bonjasky. Tabii ki yine önemli isimler konuştu arkadaşlar. Ben dediğim gibi videonun linkini paylaşacağım açıklama bölümünde. Hani birbirlerini çok bunlar iyi tanıyorlar. Sonuçta Hollanda çok büyük bir yer değil. Kaldıkları yer de çok büyük bir yer değil. Birbirlerini incitmeden, birbirlerini kırmadan yorumlar yaptılar. Harika bir maç olacak. Yılın maçı olacak gibi böyle gayet böyle centilmence yorumlar yaptılar. Herhangi bir şekilde Herhangi bir boksörü böyle ne bileyim kötü bir şekilde eleştiride bulunulmadılar. Güzel bir şekilde sadece iyi bir maç olacağını konuştular. Çünkü bunlar arkadaşlar, sürekli birbirlerini görüyorlar değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçiyorum ben. Arkadaşlar tartıda neler yaşandı onları sizlere aktarıyorum. Tartıda Badr Hari önce tartıya çıktı. 110.9 kilogram geldi. Daha sonra da Rico tartıya çıktı. Ekran görüntümde de görüyorsunuz. Rico da 110.2 kilogram geldi. Tabii ki tartı sonunda yine taraflar gördüğünüz gibi ekran görüntüsünde birbirlerine sarıldılar. İşte benim görmek istediğim şey bu. İşte olay budur. Arkadaşlar bunlar bir asker değil. Yani bunlar sporcular. O nedenle dediğim gibi ben birazdan kendi yorumumu da katmak istiyorum. Daha bakıyorum hani ne tür bilgilere ulaşabileceğim. Gayet güzel görüntü verdi mesela Badr Hari burada rakibiyle birlikte centilmence. Bir sonraki haberde neler var arkadaşlar onları aktarıyorum şimdi sizlere. Arkadaşlar son olaraktan ekran görüntümü de gördünüz. Dün Cuma günü yine bir araya gelindi. Yine tartı oldu. Ve Badr Hari yine Rico'ya sarıldılar. Güzel yani, güzel görüntüler verdiler burada. Daha sonra maçın yapılacağı arenaya gittiler. Çok fazla bir şey konuşulmadı. Rico konuştu. Şimdiden maça hazırım. Yarını dedi dört gözle bekliyorum. İyi olan kazansın. Herkes iyi bir şekilde hazırlandı bu maça. Ben de dedi çok iyi bir şekilde hazırlandım gibi açıklamalarda bulundu. Ringe çıktı. Çok beğendi yeni yapılan arenayı. Bu arada ringde kelebek vardı. Rico dedi ki herhalde dedi bu bana bir işaret, ben kazanacağım maçı gibi açıklamalarda bulundu. Badr Hari geldi. Badr Hari de arenaya eşiyle birlikte geldi. İki çocuğuyla birlikte geldi. Çok mutluydu Badr Hari. Çok pozitifti. İşte biz Badr Hari'den böyle güzel görüntüler görmek istiyoruz arkadaşlar. Kızıyla birlikte ringe çıktı. Kızına dedi ki işte kızım baban yarın dedi burada maç yapacak. Biz bu maçı yarın kazanacağız değil mi dedi. Kızı da tabii ki kazanacağız gibi babasıyla böyle güzel bir görüntü oluşturdu orada. Dediğim gibi arkadaşlar birlikte değillerdi ama aynı ortamdalardı. Dolayısıyla güzel bir görüntü oldu. Tabii ki ben daha önceki videomda yazdım arkadaşlar. Kendi yorumumu katmak istiyorum. Ben Badr Hari ile ilgili bir önceki videomda hakaret içeren bir şeyi kullanmadım. Kullanmadım diye hatırlıyorum. Küfür zaten asla etmem. Sadece eleştirmişimdir, biraz sert eleştirmişimdir ama Badr Hari'nin tekniğiyle ilgili değil, karakterle ilgili. Ring dışında yapmış olduğu davranışlarla ilgili ki çünkü ben ve babam biz Badr Hari'nin zaten hayranıydık. O K1 maçlarında Badr Hari'nin maçlarını dört gözle bekliyorduk. Dolayısıyla tabii ki yani ben Badr Hari'nin kazanmasını elbette isterim.
Sonuçta bizim Müslüman bir kardeşimiz her şeyden önce. Tabii ki evrensel anlamda da bir şey vardır arkadaşlar. İyi olan kazanıyor. Yani hiç kimsenin garantisi yok. Sonuçta bu sert bir mücadele sporudur. Bir darbe alırsınız, devam edemezsiniz. Nasıl daha önceki maçta olduğu gibi. Tabii hayran kitleleri mazeret dinlemek de istemiyor arkadaşlar. Bunu hepimiz için geçerli bu. Dolayısıyla ben daha önce yapmış olduğum videoda Badr Hari'nin resmi olaraktan maç açıklandığında ilk basın toplantısı yapılmıştı. O basın toplantısında Badr Hari'yi biraz daha böyle dağınık, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim saldırgan, agresif gördüm. Sanki kendinden emin değil gibi gördüm ama şu son 4-5 gündürkü videolarını izledim ben Badr Hari'nin. Badr Hari biraz daha böyle sakinleşmiş, biraz daha böyle kendinden emin bir şekilde gördüm. Tabii ki yaş itibariyle de kondisyon sorunuyla ilgili de açıklamayı zaten ezeli rakibi Remy Bonjasky yaptı. Badr Hari dedi çok iyi bir şekilde hazırlandı. 10 round bile maç yapabilecek kondisyona sahip dedi. Dolayısıyla arkadaşlar bir önceki görüntüden şimdi çok daha farklı bir Badr Hari var. Zaten Rico'nun profiline baktığımız zaman Rico knockout oranı yüksek olan bir boksör değil ama sayıyla her türlü maçı alabilir diye düşünüyorum ama Badr Hari'nin her ne kadar Rico'nun belki böyle knockout edici yumruk gücü olmasa da Badr Hari'nin çenesiyle ilgili eleştirileri duymuşsunuzdur. Çenesinin zayıf olduğuyla ilgili sürekli konuşuluyor. Ben de buna inanıyorum. Ama bakalım bu maç nasıl olacak? Diğer ünlü boksörler, kickboksörler ve antrenörler de Badr Hari'nin kondisyonunun çok iyi olduğunu söylediler. Teknik olarak Badr Hari tabii ki tecrübe ve teknik olarak Rico'dan daha iyi. Umarım güzel bir maç olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir önceki videomda Badr Hari'yi ben sadece eleştirdim. Yani teknik olarak değil. Tabii ki adam bugüne kadar Peter Aerts, Sammy Shields, Alistair, efendime söyleyeyim Ray Sefo gibi çok önemli isimleri knockdown etmiş bir boksör. Hakkını da vermek tabii ki gerekir. Ünlü bir isim. Umarım yine sinirlenmez. Umarım yine agresif bir şeyler yapmaz. Çünkü bu Badr Hari'nin kariyeri için de çok önemli. Dünya şampiyonu olacak ve daha sonra da 6 maç, yani bundan sonra 5 maç daha yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla önemli bir maç. Ben Badr Hari'nin iyi bir mücadele vermesini bekliyorum bugün gece. Dediğim gibi maç DMAX'tan canlı yayınlanacak 21.30'da arkadaşlar. Yine gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.